Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me oynuyoruz ve Adopt Me'de gerçekten çok az kaldı. Şey alırsam, bunu alırsam yarın o balonu alacağım galiba. Ama bu çok şey oldu. Burada arkadaşlar Murat rüzgar arıyor. Ve bu dondu galiba. Evet arkadaşlar, geri açtım videoyu ve şu an gerçekten 255 diye bir şey yapmış. Yani ikisini yaptım. Arı olacağım şimdi. Arı, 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 arı. Tatlış, tatlış skinime geçtiğim karakterim. Tamam arkadaşlar. Neyse, yeni bir karakter mi yapsam? Üf, bu ne ya? Üf, bu ne ya?
Kulübe yeni biri gelmiş. Biliyoruz.
Arkadaşlar dondu.
Ya ben sana başkanlık vereyim mi?
Murat videodayım. Arkadaşlar şimdi kardeşim konuştuğu için başkanlığı bana ver. Murat Pro hesabından neden? Ya hayır, bu kulübü ben kurma fikrini buldum. O yüzden benim kulübüm.
Ben kalacağım başkan.
Ya hayır.
Ama seni de başkan yardımcısı yapacağım.
Zaten ben başkan yardımcısı.
Ücretsiz.
As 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 as. Arkadaşlar şimdi bunu çok tatlı. Şimdi bunu. Acaba buna ne verirler ya? Arkadaşlar buna right pet vermezler diye düşünüyorum. Ama verirlerse gerçekten havaya uçacağım ya. Birden havaya uçacağım ve şu an paket açasım var aslında. Paket açarsa.
Yanında ücretsiz karakter aldım.
Arkadaşlar Murat kışkırtma çekiyor belki de.
Çekmiyorum ki, yapıyorum.
Kışkırtıyorsun herkesi. Kulüpteki herkesi kışkırtma. Arkadaşlar siz buna inanmayın. Ve bu çıktı. Gerçekten bu çıktı yani. Başka bir şey olabilir ama neden fare oyuncağı? Benim bundan 70.000 tane var. Gerçekten abartmıyorum. 70.000 tane.
P
Dur, bunun ismi neymiş?
Y L J E Yo.
Bunun ismi ne? Criminal Grappling Hook. Hook Trade.
Cook trade. Bunu trade yapıyorum. Yazmayacaktım. Of.
Yanına bak. Bak. Bak.
Bir de pet verir. Verir misin?
Ya keşke Brawl Stars'ta fotoğraf çekme olsa kulüpte.
Tamam.
Keşke Brawl Stars'ta arama ve fotoğraf çekme olsa sesini şey. Değil mi?
Arkadaşlar şimdi
Gol attım. Gol attım.
ya normal ki senin right cat'in var.
Gol attım.
Hayır. Vermem.
Gol attım. Gol attım.
Üf, ne yazıyorlar ya? Bu soru çok karışık. Üf. Golden Egg. Golden Egg'i var. Arkadaşlar Golden Egg. Ya of, bunu mu veriyorsun? Golden Egg.
Trede yazdım. Evet.
Tabi vermez arkadaşlar. Server'dan çıksam mı acaba? Arkadaşlar oyunda değillermiş hiçbiri yani. Hiçbiri oyunda değillermiş. Kendi kendime <laughs> followladım yani. O derecede.
Komik. Ya da beni de followlasana.
Hayır, seni followlamam, bu arada videodayım Murat. Videoya selam bile demiyorsun.
Selam.
335 arkadaşım varmış. Vay.
Vay canına sağıyor seyirciler. Vay be.
Tamam.
Vay.
Tamam. Tamam. Arkadaşlarım. Diego Duman'a arkadaş eklemiştim.
Arkadaşlar geri açtım videoyu ve şimdi neden burada istediğim hakkında konuşuyorum. Çünkü arkadaşlar benim param oyun. Ya ben ne harcadım paramı oyunda? Tüh. Tüh. Neye harcadım ben bu kadar parayı ya? Neye harcadım ben? İşte benim arkadaşlar. Right pet please. Dur. Right pet verir misin lütfen yaz. Kardan adam almaya çalışacağım arkadaşlar. Ya ben sana bir şeyler koyuyorum. Bari koyduğum anda geri çekmeseniz. Trade'imi de. Fil veriyor normal. Bari right X. Neden vermiyorsunuz? Ya uf. Murat biri takım daveti atmış. Bari sen ver lütfen lütfen lütfen. Ya neden vermiyorsunuz ya? Gerçekten şu an efsane sinirim. Bu ne? Ne? Frost. Frost. Tek kaldı sen. Tek sen kaldın.
O U R A kusura A M A kusura bakma. Her şeyi yazıyor. Her şey.
Harfleri öğrendiğim için.
E I E
Arkadaşlar of ya, belki de vermeyecekler.
N gelemem.
Ama gerçekten benim en istediğim pet oydu. Kar baykuşu.
I N
İlk defa biri bana trade attı.
D
Vermişim. Ya ama bu server efsane değil mi? Tamam o zaman ben de bunu çıkartayım, ne olur.
S P A.
Tamam, buna ne vereceksin?
Kusura bakma gelemem ya.
Neden yazdı?
Gelemem.
Arkadaşlar gerçekten saçmalığa bakın. Ben ona bunu veriyorum yani. Bunu veriyorum. O bana ne veriyor yani? Böyle trade'e.
İmkansız trade. Yakında sinema.
Gerçekten seni bildiririm ben.
İmkansız trade. Yakında sinema.
Bakayım beni kimse. Murat seni bildireceğim.
Ya.
Şaka şaka. Ben arkadaşıma böyle bir şeyler vermiştim. Evet, çok tatlış, tatlış, çok tatlış. Fox vermiş.
Ya ben sana o sen şey vermeye çalışıyordum. O senin red panda mı vardı?
Kime?
Kendine red panda vermişsin. Kendine.
Murat videodayım şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar Metalox'a bunu vermişlerdi ama artık Metalox gittiği için çok değerli. Umarım kimseye vermez Metalox'u.
Ya burada İngiliz birisi var oğlum.
Murat videodayım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar.